Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hatwellss setinin birinci kısmına bakacağız. Bu Hatwellss seti fırlatma seti. Haydi gelin birlikte bakalım bu arabamız. Şimdi arkadaşlar böyle koyuyoruz bunu. Şimdi buradan alacağız. Koyalım. Heh. Şimdi basıyoruz arkadaşlar. Şöyle uzun bir tünel var arkadaşlar. Basıyoruz, böyle gidiyor gücümüze göre. Şimdi arkadaşlar çok basmamız gerek buna. Şimdi bakalım. Arkadaşlar bayağı gitmiş. Arkadaşlar en sona vardırmak biraz zor. Bu arada kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar bunu bayağı bastırmamız gerek. O yüzden ben burada çok deneyeceğim. Ah, çok zor geliyor. Arkadaşlar ikinci set için en az yirmi like. Şimdi bu arabamızı da deneyelim bir de. Diğer arabada çok zor oluyordu. Bu arabada nasıl olacak? Bakalım. Oo, bunda daha yükseğe çıktı arkadaşlar. Ah evet, daha yüksek. Şimdi özel kameradan izleyin. Şöyle, şöyle size arkadaşlar. Şimdi bakın böyle vuruyoruz arkadaşlar. Buraya daha hızlı çıkıyor. Vuruyoruz. En yükseğe çıkartmaya çalışıyoruz ama çok zor arkadaşlar. Mesela bakın şimdi. Basıyorum. Basıyorum. En yükseğe çıkartmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Çok hızlı basarsak kırılabilir. O yüzden biraz yavaş basıyorum arkadaşlar. Şimdi bakın. Bu arabalar bu arabalarla çekeceğiz koca videolarımızı. Başka arabalar için like atmayı unutmayın. Bay bay.